Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, keyifli, sıhhatli, güzel bir gün diliyorum. Niyet ettiğiniz konularla alakalı umarım falımızda güzel şeyler çıkar. Ben gördüklerimi söyleyeceğim. Siz artık hayatlarınıza oturtmaya çalışırsınız. Kolektif olunca gördüğüm her şeyi söylemeye çalışıyorum. Bazen bağlantısız olabilir, kusura bakmayın. Hatta, hatta orada ben parantez açacağım çünkü e, bazı şeyler gerçekten çok ayrı çıkıyor. Birilerine demek ki gitmesi gereken mesajlar var diyerek orada da o yorumu koyuyorum. Aile diyeceğiz. Şöyle falımızı bir göstereyim. Önce aile ilgimi çekti açıkçası. İş ve para konularında mücadele var ama güzel mücadeleler var. Önünüzde açılan bazı yollar şimdiden gördüm. Hatta bir haberiniz kapıda da diyebilirim hemen. Şimdi aile ve aile içindeki konular. Karşınızda dik başlı, inatçı, huysuz. <laughs> Ya aslında burada dik başlı kelimesi şey, agresif mi diyeyim hani, benim dediğim olacak diyen bir kişiyle karşı karşıya.